Selim eski bir antikacıdan büyük ahşap çerçeveli bir ayna satın aldı. Odasına yerleştirdiği ilk gece aynada garip bir şey fark etti. Yansıması kendisinden yarım saniye gecikmeli hareket ediyordu. Önce gözlerinin yorgunluğuna verdi, önemsemedi. Fakat günler geçtikçe ayna daha da tuhaf davranmaya başladı. Bir gece ışıkları kapatıp yatarken aynadan gelen tıkırtılar duydu. Karanlıkta dikkatle baktığında yansıması göz kırpıyor ama kendisi kıpırdamıyordu. Kanı dondu. Ertesi gün aynayı kaldırıp depoya götürmek istedi ama aynanın çerçevesine baktığında ince ince kazınmış cümleler gördü. "Beni bırakma, dışarı çıkmama az kaldı." O gece aynanın karşısına geçtiğinde yansıması ona gülümseyerek başını eğdi ama Selim'in dudakları kıpırdamıyordu. Yansıması elini kaldırdı ve camın içinden dışarı uzandı. Selim çığlık attı ama sesi odada yankılanmadı. Çünkü o anda yer değiştirmişlerdi. Aynanın içinde camın ardında tutsak kalan artık Selim'di.